Evet, herkese merhabalar çocuklar. Bu videomda sizlere yedinci sınıfta görmüş olduğunuz birinci dönem konularının tekrarı ile ilgili sorular çözeceğim ve sorular üzerinden konu anlatımı yapacağım. Burada tam sayılarla ilgili toplama, çıkarma, çarpma, bölme örnekleri, devamında rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme örnekleri, yine rasyonel sayılarda sıralama, ondalık gösterimleri, devirli ondalık gösterimleri ve devamında da denklem çözme ile alakalı konulardan bahsedeceğim. Video büyük ihtimal iki bölümden oluşacak. Bu videomuzun birinci bölümü olacak. Şimdi vakit kaybetmeden tam sayılarla ilgili dört işlem konusundan başlayalım. Şimdi buradaki ilk örneğimize baktığımız zaman çocuklar burada eksi sayılar var, artı sayılar var, bölme, çıkarma, çarpma hepsi var değil mi? Bizim daha önceki sınıflarda görmüş olduğumuz işlem önceliği vardı hatırlarsanız. Burada işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani öncelikli olarak üslü sayı yok. O zaman devamında parantezli işlemlerden başlıyoruz. Yani önceliğimiz şurayı bulmak olacak. Tabi burayı bulurken de önce toplama ve çıkarmayı değil, varsa çarpma ve bölmeyi yapacağız. O zaman burada çarpma ile bölme arasına başka bir işlem girdiği için hangini yaptığım, hangisini yaptığımızın herhangi bir önemi yok çocuklar. Şöyle ben bu ifadeyi şuraya yeniden bir taşıyayım. Karışmasın orada. iki artı. Sadece parantezin içine aldım buraya çocuklar. Şimdi burada öncelikli olarak şuradaki bölmeyi, sonra şuradaki çarpmayı yapalım. Bakın eksi sekize dokunmadıysanız bunu aynen yazın. Artı dördü ikiye bölerseniz artı iki, beş ile üçü çarparsanız da on beş yapar. Şimdi hepsi toplama işlemi olduğu için normal işlemimizi yapabiliriz. sekiz lira borcum var, iki lira param varmış. Buradan altı lira borcum kalır. Artı on beş. altı lira borç ile on beş lira cebindeki parayı birleştirirsen cebinde dokuz lira paran kalır. Yani parantezin içi dokuz çıktı çocuklar. Devamında şunu yapacağız. Hemen yazalım. Eksi sekiz artı dört çarpı dokuz. Sakın önce burada toplamayı yapmayın. Çünkü işlem önceliğimize göre buradaki önceliğimiz çarpmadır. dört ile dokuzu çarparsak otuz altı yapar. Yeniden yazalım. Eksi sekiz artı otuz altı. otuz altı lira paradan sekiz lira borcunu kapatırsan cebinde yirmi sekiz lira paran kalır. Yani cevabımız C şıkkı. Burada ne yaptık? Öncelikli olarak parantezden başladık. Şuraya yazalım. Sonra çarpma ve bölmede işlem önceliği şöyle çocuklar yoktur. Çarpma, bölme. Yani önce çarpma yapacağım, önce bölme yapacağım diye bir şey yok. Aynı durum toplamada da ve çıkarmada da geçerli. Toplama, çıkarma. Ancak burada bir dipnot bırakmak istiyorum size. Yani işlem önceliği yok derken var. Eğer araya bir işlem girmiyorsa, yani on iki bölü iki çarpı altı işleminin sonucu kaçtır dedim. Eğer siz burada önce çarpmayı yaparsanız bakın on iki, on iki ile on ikiye bölerseniz bir bulursunuz. Ama burada önceliğimiz bölmededir. Sebebi işlem önceliğinin bölmede olması değil ya da öyle bir önceliği olmasından kaynaklı değil. Eğer çarpmayla bölme arasında herhangi bir işlem girmezse sol taraftan işlemler sırayla yapılır. O zaman sırayla yapacağım için on ikiyi önce ikiye bölerim altı. altı ile altıyı çarparım. Böyle bir soru çıktığında cevabını otuz altı demeniz gerekiyor. Eğer diğer türlü yaparsanız cevabı bir bulurdunuz. Buna dikkat edin çocuklar. Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım. Burada toplama, çıkarma ve bölme var. Şimdi eksiden sonra bakın eksi gelmiş. Ben bunun sebebiyle alakalı kısa, kısa bir video paylaştım. Instagram hesabında var. Matematik nokta time diye. Neden eksiden sonra eksi gelince artı yapıyor? Bununla ilgili kısa bir video var. Eğer hesaba girerseniz zaten hesap herkese açık. Oradan bakabilirsiniz çocuklar. Şimdi eksiden sonra gelen eksiyi artı yapacağız ve her aradaki sayı bizim için artı olması lazım. Bakın şuraları hep artı yapmaya çalışacağız. Birincisinde zaten artı, herhangi bir şey yapmama gerek yok. İkincisinde eksiden sonra eksi geldiği için artı yapıyorum. Bölü. Aşağıda da ilk aralık artı, zaten onunla herhangi bir şey yapmama gerek yok. Yine eksiden sonra eksi geldiği için bunları artı yapıyorum. Şimdi burada sekiz lira borç, iki lira daha borç ne yapar? on lira borç artı cebimde beş lira param var. Bölü beş lira borç, iki lira cebimde para varsa üç lira borcum kalır. Artı sekiz lira cebimdeki parayı da yazdım. Şimdi farkındaysanız acele etmeden adım adım yapıyorum. Eğer adım adım yaparsanız her bir adımda başka bir soru çözüyorsunuz aslında. Siz bir örnek çözmektense burada üç dört tane örnek çözmüş gibi oluyorsunuz. O yüzden adım adım yapın. on lira borç, beş lira cebimde param varsa bu beş lira borcum olduğu anlamına gelir. üç lira borcum, sekiz lira param varsa bu cebimde beş lira param kaldığı anlamına gelir. İki zıt işaret birbirine bölündüğünde eksi olur çocuklar. beşi beşe böldüğünüzde cevabımız eksi bir olur. Dikkat edin, hemen hani beş beş cevabı birmiş gibi işaretlemeyin. İşaretlerin tam sayılarda büyük bir önemi var. Ayrıca ben tam sayılarla ilgili eksiklerim var ama bunu daha sonra kapatırım gibi de düşünmeyin. Çünkü tam sayılar konusu çok önemli. Özellikle sekizinci sınıfta çok zorlanıyorsunuz. Yani eksi sayılar işin içinde eksi üs geliyor sekizinci sınıfta. Yani işler iyice karışıyor. O yüzden bence tam sayıları halletmeden bir sonraki seneye geçmeyi planlamayın çocuklar. Benim de size bir önerim olsun. Şimdi rasyonel sayılarda dört işlemle alakalı sorularımıza bakalım.
Şimdi rasyonel sayılar bildiğimiz kesirlerle aynıydı. Sadece işin içine eksiler girmiş durumda. Yani toplama işlemi yapabilmek için bakın burada olduğu gibi paydalarımızı eşitlememiz gerekiyor. Burada gördüğümüz ifadeleri otuzda eşitleyebiliriz. Şunu on beşle genişletiyorum. Bunu altı ile, bunu da beş ile. Şimdi genişlemiş hallerini yazıyorum. Eksi on beş bölü otuz. Birincisini aynen genişletip yazdım. Artı. İkincisini genişletelim artıyla, şey altı ile yirmi dört bölü otuz. Sonra diğerini genişletelim artı. Eksi yirmi beş bölü otuz. Bakın çocuklar, böyle bir işlemden sonra şunu yapın. Ortak payda altında yazın. Yani otuz aynen kalsın. Yukarıda eksi on beş, arada artı var. Sonra artı yirmi dört, arada yine artı var. Sonra eksi yirmi beş. Bakın şu ifadeler birbirine yakın olduğu için önce bunları işleme sokabilirsiniz. yirmi dört lira cebinizde para var. yirmi beş lira borcunuz varsa hala bir lira borçlu olursunuz değil mi? Eksi on beşi aynen yazalım. Artı eksi bir, hala bir lira borçluyum bölü otuz. on beş lira borç, bir lira daha borç yapmışım. on altı lira borç bölü otuz. Bakıyorum şıklarda yok. Demek ki iki ile sadeleştirilmiş bu. Eksi sekiz bölü on beş olur cevabımız. Videoları siz de durdurarak bence yeniden çözmeyi deneyin. Size daha fazla yararı olacaktır. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Evet, yine bir parantez işlemi var. Önceliğimiz bu parantezi yapmak olsun çocuklar. Buradaki ifadeye önce dokunmuyorum. beş ile yediyi, şunu yedi ile bunu beş ile genişleterek eşitleyebilirim. Önce parantezin içini bir kenarda yapıyorum. Eksi beş ile genişletiyorum. beş bölü otuz beş. Bu işlemi yaptığımda iki bölü otuz beş kalır çocuklar. Şimdi de eksi bir bölü üç ile toplayacağım. Neyi? iki bölü otuz beşi toplayacağım. Bakın paydalarımız eşit değil. O zaman bunu otuz beş ile bunu üç ile genişleterek eşitleyebilirim. Şöyle parantez alın, bunları karışmasın. Eksi otuz beş bölü üç ile otuz beşi çarparsam yüz beş yapar çocuklar. Artı altı bölü yüz beş. Yukarıdaki işlemi birleştirirsem ortak kesir çizgisi altında yazalım önce. Bölü yüz beş. otuz beş lira borcun var. altı lira paran var. Bu demek oluyor ki hala yirmi dokuz lira borçlusun. Eksi yirmi dokuz bölü yüz beş zaten şıklarda verilmiş. Sadeleşiyor mu diye bakmaya gerek yok. Demek ki sadeleşmiyor şıklarda da verildiğine göre. Evet, buna bakalım. Bir sıradaki örneğimize ne diyormuş? Bakın çarpma işlemi var ama önce parantezler var. Önce şu parantezlerin içindeki işlemleri bir halledelim çocuklar beraber. Şöyle yapalım. Bakın çapraz çarpma yapıyorum. Buraya dikkat edin. iki ile biri çarpıyorum. iki. Şuradaki birden bakın neyi çıkartacağım? ikiyi çıkartacağım. Paydayı değiştirmeyeceğim. Bu kısa yolu siz de öğrenin. üç ile ikiyi çarpıyorum. altı. birden altıyı çıkartacağım ama paydayı değiştirmeyeceğim.
Bu sefer üç ile dördü çarpıyorum. on iki. Bu sefer on ikiden biri çıkartacağım. Bakın işlem soldan sağa doğru yazıyorum hep. Bölü paydayı değiştirmiyorum dört. İlk bölümü yaptığım zaman eksi bir bölü iki olur. Çarpı. birden altı çıktığım zaman eksi beş bölü üç olur. Çarpı. on ikiden bir çıktığım zaman on bir bölü dört olur çocuklar. Şimdi yukarıda eksi ile eksiyi çarpınca artı beş oldu burası. on bir ile de çarpınca artı elli beş bölü. iki ile üçü çarpınca altı, altı ile de dördü çarpınca yirmi dört oldu. Cevabım artı elli beş bölü yirmi dört olur çocuklar. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Bakın burada da hangisi doğrudur diyor. İşin içinde bölme de var. A şıkkı için bakalım. dört sayısını bölmemizi istiyor. Neye? beş bölü on ikiye bölüp sonucu bulmamızı istiyor. Bakalım dördün altına bir yazıyorduk. Birinci kesrimizi bölmede aynen yazıyorduk. İkinci kesrimizi ters çevirip çarpıyorduk değil mi çocuklar? O zaman bu işlemin sonucu kırk sekiz bölü beş olmalıydı. beş bölü üç demiş. Böyle bir şey doğru olamaz. İkinci B şıkkındaki örneğimize bakalım. dört eksi on bir bölü on iki. Size biraz önce anlattığım yöntemi kullanalım. dört on ikiyi çarptık. kırk sekiz. kırk sekizden on bir çıkıp yine on ikiye böleceğim. kırk sekizden on bir çıkarsak ne olur çocuklar? otuz yedi mi olur? otuz yedi, kırk yedi, kırk sekiz. Evet. Bölü on iki ama böyle bir şey de doğru değil. Şöyle D şıkkına bakalım. Hemen bu tarafta çözelim onu da. üç bölü beş ile çarpmamızı istiyor. altı bölü sekizi. Çarparsak on sekiz bölü kırk olur. Ama burada otuz demiş. Sadeleştirsek de böyle bir şeye ulaşamıyoruz çocuklar. C şıkkına bakalım. Zaten altı artı bir bölü yedi demiş. Zaten bu ne demek? altı tam yedi de bir demek. Direkt doğru cevabımız C. Ben bilerek diğer şıkları çözdüm çocuklar. Çünkü amacım zaten burada size işlemi öğretmek. Direkt burada Ceyhan desem bölmeyi, buradaki çıkarmayı ve çarpmayı nasıl yaptığımızı belki bilemeyenler olabilirdi. Onlar için en azından yöntemi de göstermiş oldum. Bakın devamında yine hangi işlerimiz, işlemlerimiz var? Önce onu göstereyim. Sayı doğrusunda göstermeden bahsedeceğim. Yine devirli ondalık ve normal ondalık gösterim. Yine rasyonel sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralama ve devamında da denklem çözmeden bahsedeceğim. Videoyu iki parça halinde yayınlayacağım. Bu videomuzun ilk bölümüydü. Şimdi videomuzun ikinci bölümünü yayınlayacağım. Bu videoyu burada sonlandırıyorum çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Unutmayın bu konular sizler için çok önemli. Özellikle sekizinci sınıfa geçtiğinizde hepiniz birer L G S öğrencisi olacaksınız ve sınavlara çok daha iyi çalışmanız gerekecek. yedinci sınıftan eksik bırakmamaya çalışın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.